Yılanlara değmeden karşıya atlamamız lazım. Momentum! Aa, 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 aa. Yine sevmeyi ve kesin bir hep bölümünüz daha fazla istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın ve sağ alttaki butona basarak kanala abone olabilirsiniz. Şimdi başlıyoruz. Planet X. X gezegeni. Ve bizim bir amele adamımız ayağa kalkıyor. Wow! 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 Ben neden yerde yatıyorum? Galiba salam. Yere düşmüşüm. Kafamı vurmuşum. Ee, benim arkadaşım nerede? Galiba tuvalete gitti ama bilmiyorum. Oo, yatağında bir karı fotoğrafı var. Her neyse. Onu bulmam lazım. Ve uzaydayım ve scooter'la dolaşmak çok mantıklı tabii ki. Bu uzay gemisi mi? Hah, uzay gemimden dışarı çıktım. Aman Allah'ım, düşmüşüz. Ben de hala uyuyorum. Buradan uç, dışarı uçmuş galiba gerizekalı. Dur gidip onu bulayım. Aa, bu gezegenin adı ne olsun? Planet X olsun. Selam mübarek. Merhaba, nasılsın? Ne gördün burada? Commander mı gördün? Commander'ı bulmamız lazım. Hadi gidip onu bulalım. Gel sırtıma atla. Ben kocaman bacakları severim. Üç bacaklı insanları hem de. Ne oldu? Her neyse gidip eşyayı alalım. Scanner'ı bulmamız lazım. Biz de Allah belanı X gezegeninde ayağım kırıldı. Bir ge- gezegen bulduysanız tabii ki X gezegeni diyeceksiniz. Ana! Ana! Bunlar ne kadar büyük ağlar. Allah, kafama yumurta düştü. Huu! Bu benimler benimkinden daha büyük. Aa! Aa! Aa, örümcek! Aa! Planet X gezegeninde boktan şeyler var. Ne? Sakin ol küçük örümcek. Aa! Manyağa bak, saldırıyor. Gelsene götüm. Hadi gel. Hadi gel. Ben ee, manyağım. Üstüne çıkacağız galiba. Gel lan. Ah dur, yeneceğim seni. Scooter'lı manyak adamım ben. X gezegeninde bana hava yapmayacaksın birader. İn, inersin böyle işte götüm. Ay götüm. Bak ne gibi kaldın. Aynı ters bir pipiye benzedin şu anda. Örümcekmiş. <laughs> Bana örümcekler vız gelir tırıs gider birader. Sorun yok, sileriz. Neyse, nereye gidiyoruz? Karşıya doğru. Scanner'ı bulmamız lazım. Oo! Oo, bir belgeselde görmüştüm bunu. Ama belgeselde maymunlar vardı. Sanırım bu X gezegeninde kuşlar bunlar. Selam çiftler. Benim için de öp ona. Benim için de hızlan. Benim taktiğimi uygula. Kızlar nelerden hoşlanır? Tüylü erkeklerden. A- aslında böyle bir şey yok. <laughs> İğrenç lan ayı ayı. Ah! Ah, mantar beni geri fırlattı. Sen kimsin lan? Sen kimsin? Oo, işte böyle geçelim mantarları. Bunlar ne, ne garip şeyler lan. Geçebilir miyim küçük mantar? Ah, uay, geçtim, soktum bunun pipiye benzeyen mantarları. Hop, işte böyle koyarım sana. Burası ne? Burada galiba canlılar var. O güzel örümcekleri bu canlılar benziyor olabilir. Merhaba. Ana. Ana, evde ku- ku- kurt besliyorlar. Oo, bir de balık. Balık ister misin? Balık ister misin? Ben balığı hiç sevmem. Bok gibi kokuyor.
Selam küçük hayvan. Gel birlikte seni X gezegeninden kurtarayım. Aslında seni iyi satarım ha, X gezegeni köpeği diye. Yok lan, hiç hiç havalı bir isim olmadı. X gezegeni hayvanı. Evet, daha havalı. Kayaya kafa attım. Çok mantıklı bir insanım ben ya. Bunlar ne? Burada küçük evler var. Yalnız burada kimlerin yaşadığını çok merak ediyorum. Galiba kuşlar yaşıyor. Kuşlar köpekleri kendine bağlıyorlar. Aha, ağaç çıktım. Götümle ağaç çıktım birader. Ben zirvede bırakıyorum X, X gezegenini. Ana. Burada bir ev daha var. Dur götümle açacağım evi. Geliyorum. Ah! Ana, içeride bir kuş var. Ana, kuşların gezegeni bu. Gel aç kapıyı. Ben bir tecavüzcüyüm. Ah! Nereye gideceğim ben? Buradan mı gideceğim? Ben buradan geldim zaten. Hop. Aha geldik. Ah. X gezegeni selam. Dur diyor. Durdum. Ee, yılanlar var diyor aşağıda. Yılanlara değmeden karşıya atlamamız lazım. Momentum. Wee! Wee! Elektrikli yılanlar. Allah belanı. Aa! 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 Abi çok güzel haritaymış. Yılana ölmeseydik çok efsane olacak. Neyse. Oh, oh kötü dünya. Oh, oh skip. Allah! Kunduz'u geri getirin. O benim küçük hayvanım. Kafam sıkıştı. Anne! Anne kafam sıkıştı. Anne! Beni bekle. Burada mantarlar. O ne güzel hazırlamışlar haritayı. Gene kafam sıkıştı amına kodum. Yavaşça gitmemiz lazım. Ay şimdi de ortada iyice sıkıştım. Aaaa! Keşke değdiren başka bir şey olsaydı ama ağaç var hani. Oh yavaşça iniyorum. Oh be sonunda. Geliyorum Kunduz. Bu da ne? Bu da neyin nesi? Oo şifreli bir şeyler. Geliyorum. Dur mouse'u da kullanacağız bunda. Allah belanı düşüyorum. Geri nereye götürüyorsun beni? Nereye götürüyorsun beni? Aa, aa, çok gittik. Sıkıştım. Babanın nikahını ananı sikeyim, scooter kırıldı. Sıçtık. Sıçtık, gidemeyeceğiz hiçbir yere. Scooter'ım kırıldı. Kirpi seni kurtaramayacağım. Kendi kendini kurtar. Dur ben ayağımı belki geri yerine takabilirsem gidebilirim. Evet hayatımda bu kadar gerizekalı bir fikrim olmamıştı daha önce. Gidiyorum. Gidiyorum. Sürünerek gidiyorum. Hop. Hop süper gidiyorum. Efsaneyim. Uee. En fazla bu kadar gidebiliriz. Dur baştan bak. Kirpiciyiz biz. Kirpici bir sapığız. Ah o lazere değmememiz lazım. Ay baban. <laughs> Bekle bekle bekle. Aa, sizin dudaklarınız bana sökmez bokum. Wow. You motherfucker. Şimdi bir anda geçeceğiz. Hop. Babanı sikeyim senin babanın amına. Hop dur bekle dur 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 yavaş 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 bir anda uçacağım. Hop. Ay babanın amına. Bunu nasıl yapabilirim? Bekle bekle tamam. Ş- şurada dur şurada dur tamam. Çok güzel çok güzel çok güzel çok güzel. Bekle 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 bekle.
Ah! Ah, yapıyorum. Yapıyorum. Yaptım. Amık makinesi götür beni kirpiye. Kirpi nerede? Door is locked diyor. Door neden locked? Door neden locked? Kapıyı ne açacağız? Yukarıda güç şeyi var galiba. Gidip açmalıyız. Bu da asansör aşağı ananın. Yanlış yere çıkıyoruz. Geri götür beni. Gidip anahtarı bulacağım. Help. Burayı nasıl açacağım? Ana, aa, aa. elli tane şey var ya. Bunu aldım, yerine koydum. Evet, başka. Daha başka parçalar da lazım. Başka nerede parça var? Aa, burada var, burada var. Oo, yanıp yanıp sönen parçaları buldum. <gasps> Beyin budur birader. Beyin budur. Hadi gidelim. Amık asansörü, dur bineyim de beni aşağı götür. Götür beni gittiğin yere. La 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 la. İndir beni gittiğin yere. La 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 la. Ana kuş sesi geldi. Aman tanrım, nereden geldi? Şaşırmış gibi yapıyorum. Tabletten geldi. Amık tableti ses çıkarıyor. Merhaba, bu ne? Anahtar, kontroller. Ne yapacağım şimdi? Kirpiyi buradan kurtarmam lazım. Kirpiyi nasıl kurtarabilirim? Kirpi. Kirpi dur. Kirpi dur. Kirpi dur. Kirpi dur. Ana çok zor. Hop. Tamam, çok güzel, çok güzel. Anahtarın birini açtık, birini açtık anahtarın. Kirpi ölmemeli. Kirpi ölmemeli. Burada durabilir miyim? Hah, durabiliyorum. Tamam. Sakin ol amık kirpisi. Bunu birlikte yapacağız. Hop, tamam, çok güzel, çok kolay. Hop, tamam, yaptık. Hop. Hop. Bekle, dur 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 dur. Ana orada muhtemelen öleceğim. Dur, yapacağım yapacağım yapacağım. Oh, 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 yaptım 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 yaptım. Efsaneyim efsaneyim, dur. Ha, bunu da geçtim. Hayır hayır, düşme düşme düşme. Ama kirpisiyle şu an çıldırıyorum. Ama kirpisi. Hop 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 hop. Ha, ha, yaptım yaptım yaptım. Aç onu, aç onu, aç kirpi. Aç onu. Aç onu. Yavşaklık yapma, tecavüz etmeye geliyor. Şaka yaptım, şaka yaptım, geriden. Ama kirpisine bak, ne kadar çılgın bir şey bu. Eyvallah diyelim. Kendine dikkat et. Ha, sıçtık. Buraya nasıl geçeceğiz birader? Yavaş olmalıyız. Yavaş ve tetikte olmalıyız. Tamam, çok güzel geçtim. Bir anda karşıya zıplayacağız. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Hop! Oh, az kalsın ölüyordum. Öldüğümü hissettim. Bunda yavaş yavaş geçeceğiz. Ananı takıldım. Oh yavşak, ödüm patladı burada öleceğim diye. Hop. Ana kafamdan tutup aşağı yukarı götürüyor beni. Dur bekle, bir daha yapacağım. Vespa. Vespa'ydı galiba bu şeyin adı. Tamam geçtim. Bunu nasıl geçeceğiz? Götür beni çark. Aferin yav yavrum. Ee, gidiyoruz. Evet geldim geldim. Yavaş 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 yavaş. Ah! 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 Ha, bir anda geçmeyi deneyelim.
Aa! Çıldırdım. Şu an çıldırdım. Ama peki işte burada ne istiyor benden? Ah! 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 Bunu yenmemiz lazım galiba. Kirpi canavarı! Bittin lan sen! Bittin! Bittin! Ne yapacağım ben buna karşı? Geber! Ah! Çıldırtma beni! You die dedi! You die dedi! Sonunda gelmiştim! Sonunda gelmiştim, nasıl kaybettim? Çöp kovası beni koruyabilir. Gel ulan! Çöp kovası style'a. Kaptan Amerika'yım ben. O da çöp kovasından bir şeyler yapıyordu. Yolla gelsin, yolla. Hop. O dodge skills. Ananı kafama radyo atıyor. Babanı sikeyim. Çünkü ben tek elli Kaptan Amerika'yım. Kaslıyım çünkü tek elle çöp kovası taşıyorum. Yolla gelsin. O ne güzel dodge'ladım. Ananın. Abi şu adam karpuzla beni öldürdü. Ben böyle bir şey görmedim. Tuttum, tamam, çok güzel tuttum şu an. Dodge skills. Anan. Ah bu işte budur. Anan. Yeah! Çıldıracağım. Tamam, efsane tuttum, efsane tuttum, yolla. Kaptan Amerika skills. Yolla gelsin, yolla gelsin. Kafama niye karpuz atıyorsunuz siz? Beni sevmiyor musunuz? Hop bir tane daha, bir tane daha, hepsini dodge'ladım. Onu da dodge'ladım, öldürdüm hatta. Ananı sikeyim. <laughs> Kafama yağmur olarak şişe yağdı. Teşekkür ederim. Ben de kocaman ve amık çocuğunu öldüreceğim. Ölmek ister misin amık çocuğu? Evet. Vay be, ilk defa ölmek isteyen birini duyuyorum.
Evet, ne yapayım, amık babası beni sürekli rahatsız ediyor. Ben de kaçıp geldim, bu şeyin üstüne oturdum. Öldüreceksen öldür yani.
Sana çok üzüldüm amık çocuğu. O yüzden seni öldürmeyeceğim. Seninle arkadaş olmak istiyorum. Öpmemi ister misin?
Sen de bir sapıksın, yeter artık.
Hayır, şaka yaptım. Hop, amcayı nasıl öldürdüm ama. Yolla gelsin. Hop, sniper'cı var lan yukarıda. Anan. Galiba diğer tarafı tutuyor. Neyse bir şey olmaz. Ben efsane pro bir adamım. Pro bir adam olduğum için sniper'cı bana işlemez ya, amcanın amına koydum. Amık amcası. Amık amcası. O hayalarına masaj yapıyorum şu an onun. Yarıya bölünmüş olsa bile hissediyordur. Kemikleri sızlıyordur. Allah, tam yerinde durdum. Tam yerinde durdum. Aa! Dur kıpırdama, öleceğiz. Öleceğiz. Ay ya, ağzına sıçtımının göt kafası. Sen kime sniper sıkıyorsun? Söyle, sen kime sniper sıkıyorsun? Söyle. Hop, attım diğer tarafa. Evet, şimdi sevişmeye başladın orada. Evet, görüyorum sizi sevişmeye başlayın. Hızlanın. Neyse gidiyorum ben. Hop. Woohoo. Bu da ne? Ha, aşkım iyi misin? Aşkım çok garip duruyorsun. Senin sorunun nedir? Allah, kayıyorum. Whee! Abi finish'e atladım. Efsane hareket değil miydi? Efsane hareket değil miydi? Bu hareket için on bin like gelir mi? Gelir mi? Gelir mi? Size kalmış. Ben bilmiyorum. Boktan bir hareket de olabilir. Seni indireceğim.
Yapma. Ne olur.
E çok acılı söyledin. Gerçekten indirmeyeceğim seni. Hep arkadakileri indireceğim. Geberin lan. Hop.
Amık çocuğunu öldürmeyeceğim. Yazık lan. Şaka yaptım. E- en fazla kılıcı sana sokacağım. Hop. Git anneni öldür. Ve şuradaki kadın hadi bacaklarının arasına doğru soktum, evet. Şu adamı da öldüreceğim. Aha, adam ölmedi. Ana adam ölmedi. Öldü. Vee, kazandım. Yolla beni gebeyim. Top olarak düşüyorum. Hop. <laughs> Götümle e, renkli topları deldim. Her neyse. Go çim makinesi. Evet bebeğim. İşte budur. Aa! Birinciye geldik. Çok taşaklı bir çim makinesiyiz. Just do it. Bunu yapabiliriz. Hop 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 ve tek seferde. Ve tek seferde hepsini içimize alarak yaptık. Evet, just do it olmak budur işte. İşte bunu gerektirir just do it olmak.
Oh selam amık babası.
Oğlum bak. Sonra diyorsun ki bana niye kızıyorsun? Yani babasına amık babası diyen bir çocuk mu?
Ama baba sen bana sürekli amık diyorsun. İyi bir şey olduğunu düşünüyordum.
Evet, iyi bir şey zaten, adam muhteşem keke demek. Ama benim kullandığım adıyla amına kodumunun o kadar yani, amına kodumunun.
Ama baba ben sana ama adam muhteşem keke diyorum.
Olsun, ben sana amına kodumunun diyorum. Ama gene kuş öttü. Bu kuş sesi nereden geliyor? Döveceğim bu kuşu.
Baba galiba tabletten geliyor.
Sus! Salak salak konuşma. Tabletten geliyormuş. Bizim Faruk abinin kuşu o. Yani.
Oo, Faruk amcanın kuşu yok ki baba. O hayvan beslemiyor.
Geri zekalı, o kuş değil. O diğer kuşu.
Vay be! Baba! Adamın kuşu konuşuyor.
Vay be. Bir gün senin de kuşu konuşur, merak etme. O gün seninle önemli bir konuşma yapacağız. Ergenlik konuşması denen şey yapacağız seninle.
Vay be baba, benim o kadar önemsiyor muydun?
Tabii ki tabii ki. Mesela birinciden başlayalım. Sen ee, içine alarak çoğalıyorsun, anladın mı?
Vay be baba, bunu hiç bilmiyordum. Demek ki o delik ona yarıyormuş.
Vay be. Çarpılmak buna deniyor işte.
İyi baba, ne oldu? Baba! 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 Hemen seni içime almalıyım. Çoğalmak istiyorum.
Tıpı tıpı.
Baba seninle çok önemli bir konuyu konuşmak istiyorum.
Sonra konuş, umurumda bile değilsin. Baba ama çok önemli. Umurumda değil. Şu an şeylerin üstü uçuyorum.
Baba ben milli oldum.
Oo!
Evet. Ve bir daha olacağım şimdi. Buraya gel baba. Amca yapma ne olur. Şu an çoğalıyoruz.
Olmaz evladım, olmaz. Erkek erkeğe çoğalınılmaz.
Ama babam bize öyle söyledi.
Yalan söylemiş. Uçun. Uçun. Sen buraya gel. Seninle daha çok eğleneceğim. Amına kodumun salağı. Kafanı yere vuruyorum. Geber.
Yapma.
Kapa çeneni.
Geber.
Kendi kendine geber diyen bir salaksın sen.
Amca ben kusura bakma çok salağım.
Kaa kazandık galiba. Ne oldu? Ana yaptık. Gidin.
Gidin. Ne oldu, bu kadar mıydı harita? Kazandın mı? Ve <laughs> harita galiba kendi sevinmemizi istemiş. Win koymamış. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla Happy Wheels videosu istiyorsanız aşağıda videoyu beğenmeyi unutmayın ve sağ tıklayıp butonuna basarak kanala abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye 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 bye.
Bundan bundan sonra cuma günleri ofiste nokta nokta serbest ve sınırsız olacakmış.
Ben bunu koyuyorum birader.
Muhteşem. Bundan sonra cuma günleri ofiste tüylü bir şeftali ısırırken duvara tırnaklarını sürtmek serbest ve sınırsız olacak. <laughs> Cuma cuma. Muhteşem. Bundan sonra cuma günleri